Merhaba. Evet. Bizim Keleş yukarıda uyumaya çalışıyor. Hakkıdır. Yağmurlarda dolaştı, öksürüyor. Ee, <laughs> ona antibiyotik vermeye çalıştım. Tabii tam bir macera oldu. Ensesinden tutup ağzını akıtmam gerekiyor antibiyotik. Tabii bundan pek hoşlanmıyor. Ama sonuçta tükürse de etse de bir kısmını yutmayı başardı. Dolayısıyla bu sabah öksürüğünü duymadım. Evet. <laughs> Neferkike Hanım sabah makyajını tazeliyor. <laughs> Evet. Pamuk Prenses yavrularının yanında. Aşağıda. Yatağın altında. Diğerleri de yavruların yanına döndü. Sabah hep evdekilerin hepsine yiyecek bir şeyler verdim. Yavrular dahil. Ee, Gamze'nin yavruları ve Neferkiki'nin yavruları dahil. Bu arada dışarıda dört kedim var. Yonga'da Yonsenga, Koko ve Tırmık. Tırmık iki gündür görünmüyor. Hafta sonu Tırmık'ı göremedik. İnşallah başına kötü bir şey gelmemiştir. Çünkü şu sıralar köpekler, köpek sürüleri. Köpeklerden bahsetmiyorum. Sürülerinden bahsediyorum. Olağanüstü aktif. Dolayısıyla endişeliyim. Evet. Yonsenga dün peşime takıldı alışverişe giderken, işe giderken. Alışveriş dönüşü ona yiyecek bir şeyler aldım. Kedi maması aldım. Yaş, yaş mama aldım ve verdim. Ama şeye gelince, işe gider, giderken peşime takılmasına gelince orada yapacak bir şey yoktu. Kızım eve dön demekten başka. Onu sokak ortasında bıraktık. E döneceği bir ev de yok artık. E, bu, bu cadalozlar evde istemiyorlar bu dört kediyi.
Durum böyle olunca sokakta başlarına her türlü bela gelebilecek durumda. Bu nedenle olağanüstü ama olağanüstü endişeliyim. Özellikle köpeklerin aktif olduğu e, gecelerin sabahında diken üstünde oluyorum. Ama yapacak bir şey yok. Tek tek her birini görebilmem gerekir. Koko ürkek ama uyanık bir kedi. Yongra da e, keza öyle. Yani pusuya düşürmedikleri sürece o ikisini alt edemezler. Yonsenga'yı bilemiyorum. Acemi. Ama tırmığın iki gündür ortalıkta görünmemesi gerçekten endişe verici. Harbi harbi endişe verici. İnşallah çıkar gelir, başına bir şey gelmemiştir. İşte en büyük derdimiz bu. Bebekliğinde elinizde büyüyor. Sonra bir biçimde e, sokağa çıkıyor. Sokakta yaşamaya başlıyor. Ve bir süre sonra onu göre, göremiyorsunuz. Emin de olamıyorsunuz. Başına kötü bir şey mi geldi? Yoksa şey mi diye. Hı? Bebiş. Yukarı mı çıkacaksın sen? Hı? Yukarı mı çıkacaksın? Anne gitti mi? Hı? Gel bakayım gel. Gel, nasıl olsa durmuyorsun. Yukarıda da durmuyorsun sen. Ha? Yukarıda da durmuyorsun. Seni yaramaz şey seni, seni yaramaz şey. Sen ne güzel şeysin lan. Annen gitti mi? Sen de mi buradasın? Gel sen de gel. Hadi gel. Of. Evet. Evet. Oh. Evet, diğerleri iyice keşfe başladılar. Evet. Sanırım kararımı kesin olarak verdim. Emekli olunca bahçeli bir yer alacağız. Başka türlü kedileri hayatta tutma şansımız yok.
Geniş bahçesi olan bir yer bulmam gerekiyor. Evde çok lazım değil. İyi kötü bir karavan yeterli. Her var iyi kötü bir karavan yeterli. Sonuçta bir yatağa, bir duşa, bir tuvalete ve bir de mutfağa ihtiyacın var. Hadi oturacak bir masa sandalyede düşünelim. Hepsi bu. Bütün hayat bundan ibaret. Bunları yapıyorsan evde hissedebilirsin kendini. Üşüdüğünde sobanı yakabiliyorsan, rüzgardan yağmurdan sakınabiliyorsan, uykun geldiğinde vurup kafayı yatabiliyorsan, yemek pişirebiliyorsan, duşunu alıp tuvaletini kullanabiliyorsan. Evet, işte bütün ev dediğimiz şey bu. Bakalım. Hele o gün gelsin. Ama emekli olunca ciddi ciddi bir şeyler yapmayı düşünüyorsun. Bu arada Gamze'nin yavruları ta buraya kadar geldi ve Neferkiki ile tanıştı şimdi. <laughs> Neferkiki bu kim, bu yavru da nereden çıktı diye bakıyor. Yavrular artık birbirlerine tıslamıyorlar. Evet. Seni Çinli seni. Seni Çinli seni. Öbürleri Japon, sen Çinlisin ha? Evet. <laughs> Bugünlük burada bırakacağım. Bugün erken gideceğim işe. Bu nedenle son hazırlıklarımı tamamlayıp yola çıkmam gerekiyor. Duşumuzu aldık, kahvaltımızı yaptık. Kumanyamızı hazırlayacağız. Giyineceğiz ve yola çıkacağız. E sabah kedilerimizi doyurabildik. Bir sokaktakiler kaldı. Ben çıkmadan gelirler inşallah. Onların da karnını doyurursak rahat nefes alacağım. E dışarı çıkacağım diye uğraşıyorlardı şimdi. Aşağı ineceğim, geri döneceğim diye koşturuyorlar. Onların, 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 bunlarla işimiz var lan. Hadi bakalım. <laughs> Evet. Bugünlük burada bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.